Yalnız başımıza kaisa oynuyoruz ya. Kivi bizi sattı bu maçta.
Ya ama şu maçta olmak izlemezdim ya. Zümrüt mümrüt var oyununda.
Bayağı bir deneyebilirler. Kaisa'nın bu kostümünü beğeniyorum ya. Lagun güzel bence. Bu renk paketi de bayağı sağlam.
Ha.
Kaisa'yı seviyorum ya.
Oğlum
Keşke pratik zeka oynasaymışım ya. Burası çünkü düz vuruşla olacak iş değil. Evet.
Evet, senin şu zafer hayranlığını ben <laughs> anlamıyorum ya.
Abi Teamfight'ta Kaisa çok içeri falan giriyor ya. O yüzden bayağı değerli yani bu.
Yo, atmasına gerek yoktu bu arada Flash'ın ya. Bence keserdiniz orayı devamında, keşke atmasaydı.
Bence de.
Hatta en azından Gragas E'sini bekleyip atsaydı da yani.
Ne yapabilirim ki adam yani bunu yaptıktan sonra.
benim de mide haşat hissiyatı veriyor ya. Gerçi ben çinko oluyorum ana, o yüzden ya. Anasını satayım.
Abi o son evet ya.
Atmasan iyiydi bence. Birebir trade atacaktınız ya, saçma.
Çöp oyuncu, çöp oyuncu.
Kötü.
Ligin poşetine düştü bu oyun sonrasında.
Hayır. Hayır, son şeyin o kadar vuracağını düşünmedim. Bizimkiler devamlı kazanır bu arada, adam Hail of Blades oynuyor.
Hı, kazanıyorlar zaten ya. Gragas exhaust yok. Flash'ı var.
<clears throat>
Yana kötü oyuncu ya. Flash'ı mlaşı duruyor. Nasıl ölebiliyor o pozisyondan?
İyi diyelim. Kötü iyi yönden bakalım.
Meçleşirdik belki abi.
<laughs> Abi, şey böyle Berkay abi çerezlik gameplay yapıyorsun değil mi?
Valla kadro bulamadım ya.
Adamın böyle dinlenme maçı.
Kadro bulamadım. Kadro bulsam katılacaktım ya. Kötü W. Inti ama.
Marginal
W hani yana yürürse diye denedim. Yürümedi yani, ona bir şey yapamam.
Yana, yok yana yürüse de adamın üstüne attan da iyon. Şey yiyor.
<clears throat>
Ondan kötü dedim. NT ama yani.
Bu arada yana değil, ben Zinza'ya attım onu.
Ekstra kötü bir şey yok. Biliyorum.
Ha tamam, sen Kiana deyince.
Dümdüz Zinzao'nun kafasına atman lazımdı. Bana kalırsa da adam boşsa da yiyordu.
Bir wave da rol gibi ya. Alır mıyız da? Deneyelim. Wave.
Elin çabukmuş.
Ya bir sal beni ya. Pis herif. Oo.
Değil mi? Vursan adama. Vur vur. Öleceksiniz zaten. O slow'u yemeyeceksin ama ya.
Ya Lulu, Lulu. Lulu.
Vision vermedi değil mi?
Erkenden çalıya yürüyüp
Akılları yok ya. Ya anlık. Olurdu.
ya sen niye bu adamla 1v1 atıyorsun ya? La havle ve la kuvvet.
Niye oldu? O fight'ı ignorelasana. Bencil oyna birazcık.
Wave alıp öyle yürüyeceğim. Bir şey olursa da hallettiler ya.
Yo, yürüme yürüme yürüme. Yürüme direkt.
Ya bitti. Plate'e vuracağım.
Senin niye LoL arka fon müziğin açık ya Allah aşkına ya.
Ne bileyim, kalmış öyle. Hızlı push atarlarsa da at ya, bilmiyorum. Base atmak istedim.
Ne istiyorum? Az kaldı. Ya şu ikisi bir bota yürüse dümdüz şurayı bum ya.
Birlikte çözemeyeceğimiz hiçbir şey yok.
Gerizekalılar. Yemin ederim gerizekalılar ya.
At. Uç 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 uç. Çok geciktin ya.
Ya oğlum şeyin bitmesini bekledim. Manyak mısın sen?
Tam skill'leri yokken direkt uçsan daha okey oluyordu. Zed geldi. Pantheon ölmüş.
Pantheon'un ulti animasyon.
Ruler kötü oynuyor yine ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Double AD alsam olmuyor değil mi? İmkansız. Aynen. Olmuyor.
Double AD'li sonra bir yere de gidemeyeceğim yani. Bana zarar verir.
Kol gezenlerin farkında bile.
Aa ya bir şey diyeyim mi? Saçma scale alıyorum bu arada. Lulu skorlar gitti. Erken kızgın bir buradanlık bitirdi. Ben ilk burst'te hayatta kaldığım her senaryoda devamında yiyeceğim yani.
Ne anlatıyorum be abla?
Ya bir şeyler konuşuyoruz işte ya.
Dünyanın güzelliği
Harbi sıkıyor götten bir şeyler yine ya.
Ya gören de Zeitbot sanacakken adamı ya.
Evet.
Ah.
Şu Caitlyn Lux maçı içimde kaldı. Keşke oynayabilseydik onu ya.
Oo. Feci swap gelmiş.
Vur mesela bu adama nasıl geçiyor? Oğlum. Nasıl geçirebiliyorsun adamı oradan mesela? Sen oradan adamı geçirdin niye adam ölmedi? W'ye ver. W'ye aptal herif. W upgrade'le.
Ya genelde düz vuruş ağırlıkta oynayacağım ya. Bilmiyorum şey değil mi daha?
W upgrade, W upgrade demen lazım. Her AP kaisa maçında.
Öyle mi?
E'nin upgrade'lenmesi hiçbir hasarda fark yaratmıyor.
Ay.
W
Orada bu arada Pantheon'a dediğin gibi erken yürümem lazım da biraz şeyden çekindim.
çekinmemen lazım. Hepsini tapta görüyoruz adamların.
Hayır.
Tek atamaz bir anda adam zaten.
Lulu aynen işte tek atıp atamamasından emin olamadım. Çünkü bir ara bazı kötü deneyimlerim var Pantheon'a karşı. Hani Lulu gelmezse falan beni bırakırsa şöyle bir saçma sapan bir yürüyüş falan yapabilir diye. O yüzden çekindim.
Yani adamın üstünde 7000 HP barı var. Atmasının bence imkanı yok. Bir de siz bu oyun mesela nasıl kazanamıyorsunuz ki? Rakip perma AD.
İşte yani scale oldukça belki alacağız. Bilmiyorum. Ne diyeyim ya, Allah Allah. Yapıyoruz bir şeyler işte.
Ya düzgün oyna.
Yalnızsın bak. Trade atma bu adamın trade'lerin hepsini kazanıyor.
Trade falan atmıyorum öyleyken. Evimi al.
Ama vurmaya başla lane'e. Bunu yetişir zaten. Geri klik atma artık.
Ya öyle artık ya. Öf. Zed'in gittiğini gördük. Yetişir mi buraya? Yetişemez.
Top'ta mesela bilmiyorum ya. Top play'leri saçma. Niye inatla top'a play yapılıyor? Darius'u niye ignorelamıyorlar bu oyunda? Tam olarak.
Güzel.
First pick Darius attı adam.
Botu salabilirim zaten ya. Tavır mavır muhabbeti bitti. Ne?
Tepki hızım bir yavaş ama abi.
Lan bastım.
Şaka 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 şaka. <laughs> Vur şu kuleye, ignore'la onu. Atmana gerek yoktu ya.
Evet, alamet de yani garanti falan olsun diye düşündüm ya. Skor skordur diye.
Aslında iyi olmuş atman ya, bilmiyorum. Biz birazcık defansif saklaman gerekiyor gibi düşündüm. Yani. Atar tek.
Doğru. Ben onun full crit olduğunu üzerime koştuğu salise zihnime geldi. Normal düşünüyordum.
Yani abla 2 dakika YouTube kanalına bakmak için alt tab atmıştım ya. 2 dakika <laughs> yani. <laughs> Nick'e bak amına koyayım. Senin YouTube kanalında Allah aşkına niye yulaflı yumurta videosu var ya?
Ya çok hoşuma gidiyor. Paylaşmak istediğim izleyendi. Ya biz
İnsan değilsin ya. Akşam akşam triple kill'i niye mesela?
çok hoş güzel gözüktü. E ile kayarken.
İzleyeyim.
Güzel gözüktü. Öyle shorts niyetine attım. Shorts nasıl atacağımı bilemedim. Öyle yaptım ben de.
Helal olsun. Çok iyi gözükmüş abi. 1'e HP 3 tane insana dönüp tek atma.
Ya ben güzel gözüktü dedim yani. Müthiş bir şey demedim.
Şaka. Şaka, şunları alınıp alınıp durma artık.
Ha okey. Ne bileyim ya ben.
Şeftali kokusu mu alıyorum?
Ya ulti Tamam. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Ben ne izliyorum? Bir Zinza, Lulu Zinza ile fayda atar. Lulu Qiyana attığı R'ye falan bak oğlum.
Ay, harbi ne izliyoruz biz ya?
Oğlum bronzda böyle play atmıyorlar lan.
Başım ağrıdı ya. Ay.
Bir de bala göte kazanıyoruz da yani. Daha çok korkunç tarafı o. Bala göte kazanıyor olmamız. Alma bunu. Buna ben gidiyorum. Senin var. Ya üf, görüş mörüş attılar. Koşabilirler üstüme. Uslu bir çocuk olup geriye çıkalım.
Malphite videosunun kapak fotoğrafı ne öyle abi? Koparma ya.
Onun arkadaş böyle yapalım falan dedi ya. Onun şeyi. Eğlencesi. Dedim yap dedim, kafana göre eğlen. Çok kötü ya takım. Ultimi sıçramını da verdim. Elijah abi ya. Seni sevmiyorum ya. Seviyorum ama yani böyle sikko sikko bu itleri birileri yapmasına sebep verdiğin için sinirim bozuluyor, ne yalan söyleyeyim.
Burayı da mı kesiyoruz bro?
Zaten yani bir de Elijah'yı severim ben. O yüzden net kesiyoruz burayı. Abi bu Atakan'ı adamlar Atakan'da yüksek ihtimalle, niye kimse Atakan'a yürümüyor ya? Aa, tapa gitmişler. Ne? Oğlum rakip de salak bu arada. Tapa gitmişler Atakan varken. Bir tane skor için. Tabii shutdown da var ama.
Evet, Diamond'da LoL oynuyordu.
Oğlum çok kötü ya. Niye böyle burası? E sendeyken bir şey değil mi? Sendeyken falan maçlar okeydi bu arada. MMR çok insancıl bir seviyedeydi.
Yo, bizim MMR'lar da kötü. Tabii gelen insanlar insana benzemiyordu yine ya.
Kanka bunların yanına insana benziyordu şimdi yani. Kötünün iyisiydi, öyle diyeyim.
Yes. Recognized.
Zinza geliyor. Ben cover almayacağım galiba yüksek ihtimalle. Kimse beni korumayacak. Şükürler olsun. Ben mesela solo queue'nun bu yönünü sevmiyorum ya. Kim tek kim kime tek atarsa hani oyuna bak ya. Böyle bir mantık mı olabilir ya?
Ama bence Zhonya'yı bitirdiğin anda kazanıyorsunuz oyunu. Zhonya'ya bakıyorum.
Bence de işte direkt ona gidiyorum şimdi.
Seni aslında 3. item Zhonya'ya force atacaktım da çok beceremezsin diye söylemedim.
Becerememek değil, oynardım da yani Nashor'u alıpmak istedim ya. Saldırı hızını istedim. Birazcık tercih meselesi oldu aslında. Yanlış yere attım, boynumu kaşıyordum.
Ben oynasam 3. item Zhonya tıklıyor mu? Bilmiyorum ya, emin değilim.
Ya tercih meselesi ya. Umarım rakip gelir çalar da. Önce. De
Tabii yani hiç kimse ya. Zinza otistik.
Baya güzel. Daha güzel trolledi. Buradan yürüyüp kendimi baitlettirsem, yem yapsam.
Yaparsın.
Şu an Jinx'i direkt koşmak istemiyorum.
Aynen ya, Jinx'in üstüne şu an değil de az evvel agresif yapabilirdin ya. Baksanıza Pantheon'a. Pantheon'dan kaç? Bayağı kötü oynadın ya.
Güzel. Burası W ile vurduğumuz evrenler. Sıçrasını aldık.
Ani karar almada bir iyi görmedim seni abi ya.
Aslan mı kardeşim işte sürekli oynamayınca böyle oluyor.
<clears throat>
Aa, Jinx'i son saniye gördüm orada. Şurada base atıyordur sandım.
<clears throat> Dümdüz şeye Pantheon ulti baksan, kendi pozisyonunu düzeltsen orası bayağı iyi oluyor. HP'in falan azalmıyor.
Ben çıkıyorum buradan ya. Top'ın gold'unu istiyorum. Bu Qiyana bencilinin gold'larına çökmek benim için çok daha güzel bir hareket. Maç boyu sadece kendini oynadı ya adama.
Gösterilen çabaya değer.
Ya bir tane o da vurmak istiyordum. Reisi yoktur diye ümit ediyorum. Buradan yetişemezler aynen. Ping.
İki tane alsam bile olurdu.
Ya ben ping ward almayı sevmiyorum ya çok fazla. Zaten takip edilmiyor. Gold israfı gibi geliyor.
Şöyle anlatayım. Baron up. Mid çalılarında ward almanız lazım.
Hı hı, biliyorum.
Takımdaki herkesin cebinde bir pink ward olmak zorunda. Normal şartlar altında.
İşte normal ha.
Ama kimse almayacak. Kimse almayacak. O yüzden sana aldırtıyorum ben.
Bari abi en azından sen doğru hareket yap diyorsun.
O mid bush'unu mesela <clears throat> koruyun abi. Yani şimdi nasıl o üstteki mid bush'u, mid orta bush'u Zeitnot aşık uzun. Berkay Zeitnot aşık uzun abi. Koruyun o bush'taki pink ward'u. Kötü W.
Sevdim.
Niye dojlasın adam?
Hı hı.
Bottan push atmamız lazım diyor. Şimdi botuna da push'una da basacağım ya. İki sol laner'ında da teleport yok, oynasın ya dümdüz oyunu. Özürdü Qiyana. Ya ama yukarı bak, yukarı bak.
Hı hı, gördüm gördüm.
Zhonya var. Ne?
GGVP yani
Qiyana'nın verdiği shot call'lar kopardı ya. Salak
o maç çok rezaletti ya. O kadar kötüydü ki yani. Damage yani hiç keyif almadım maçtan. Sylas taşımış ya. Biz de öyle yancı bir damage vurduk azıcık. Bak kötü maçtı.
Diyorum ya sizin babanız.